Hepinize selamlar canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <clears throat> Geldik 10.000 lira gibi bakiyeyle. Bu şerefsizin yanına geldik. Sinirsiz, stressiz güzel bir oyun olması dileğiyle abi. Hadi. Nasıl olmayacak? <clears throat> Nasıl olmayacak? Şimdi buraya da X atmayacak bak mesela. Şaşırtıcı. 3 attım. Yeşiller geldi. Yüzük. Onun için kupalar geldi. Yüzük at, bir çarpan at. Güzel, güzel, güzel. Az önce bu çarpanları da almış olsaydı şu kata var ya bahsimiz çıktıydı bence. <clears throat> Ananı sikeyim, X atıyorsun buraya dede. Dedem yapıyorsun şuraya bir şovunu. Hadi oğlum kaldır kollarını artık. Kollarını kaldır, kollarını. Kolunu siktim. Bir yüzük tekte. Güzel. Güzel. Nice amına koyayım. 5 çarpan geldi. 2 de yeşil lazım. Güzelsin oğlum. Başka ne gelir? X gelsin. Amına kodumun yerine X gelsin. Sıkıntı yok bak. Sarı Barbie gelseymiş var ya. <clears throat> Ya da mavi timsah şey taşlar geliyormuş. Güzel abi güzel. Boş ekrana atma işte şu çarpana. Bunları boş ekrana atma böyle. Yeşil. <clears throat> Bu kadar güzel almamıza rağmen ben hala bahsimi çıkartamadım ya. Ben onu anlamıyorum ya. Ben onu anlamıyorum ya. Şuraya bak. Çok güzel patlamalar oldu. İki tane patlamalı para aldık gerçi. 563 farm. <clears throat> Farma bir çarpan ya da bir bonus. Hadi. Totemimi yaptım ben hadi. Hızlı hızlı hızlısından serisinden. Haydi oğlum. Amına kodumun oyunu seni ya. Senin gibi oyunun anasını sikeyim ya. Çıldıracağım şimdi mavi. <coughs> At iki tane skater. Ananı sikeyim. Nice amına koyayım işte bu. İşte bu amına koyayım tertemiz. Girdik abi. 33 lira param kaldı lan. 33 lira para kala girdik abi bonusumuza. Hadi bak dede. Dede gözünü seveyim. Güzel bir ödeme bak. Güzel bir ödeme. Hadi. Bonusa girdiğim miktar ödesem bile benim için bir kafi. O yüzden hadi. Bir müdahale yaptım şöyle güzelinden. Devamı gelsin. Uzatmam geldi. Güzel. Boş geçen spinlere. Şey oldu.
Yeşil. X atıyorsun buraya şimdi. X gelsin. Orospu evladı kaldır artık kollarını. Kaç spin geçti hadi. Oynanı sikeceğim şimdi hadi lan. Şuraya bak abi 11 spin'e kadar çevirim. Atmadı bir şey. Uzatmaya girdi gene 11'e kadar bir şey atmadı. Şaka gibi avradını götünden sektiğimin oyunu şaka gibi ya. Yeşil geldi. X at artık yeşilin ardına. At artık. At artık! Amına koyacağım ya. Boş ekran atma orospu çocuğu. Anasını avradını sikeyim ya. Şuraya bak. Çıldıracağım ya. Anasını kitabını sikeyim ya. Vallahi şu oyuna sinirlendiğim kadar hiçbir oyuna sinirlenmiyorum ya. Vallahi sinirlenmiyorum ya. Normal hayatta da hiçbir yerde bu kadar sinirlenmiyorum ya. At mavi mavi bir şey. X at artık. X at artık. X at. X. X. Orospu çocuğu. Kafayı yiyeceğim ya. Zar zor para diyor orospu evladı ya. At kırmızı mavi bir şeyler. Ananı sikeyim bak. Maviler bir gelse birader bak. Amına kodumun çocuğu mavileri bir atsa orada. Tertemiz para alacağım ya bak. Tertemiz şuna bak. Maviler gelse kırmızılara bak 7'de. Mavilere bak 7'de. Belki kupalar da gelir. Net kupalar da gelir bu arada. Şuraya ya da 3 tane da var. 6 tane da var. Aldın orada 7. Şurada bir tane kupa gelecek. Anasından bu kadar para alacağım. Yok amına koyayım ya. Sikerim böyle oyun. Yapacak bir şey yok abi. Tertemiz aldık. Kaçacağız artık. Bu saatten sonra zorlamaya yok. 20'den bonusa girdim. Son 200 spinle götümüzü kurtardık. Yine sinirli stresli bir oyun oldu. Bağırmalı, çağırmalı, küfürlü. Dede bu yapacak bir şey yok. Her zaman bunu yapıyor. Kankalar bugünlük buraya kadar yeter. Hiç daha fazla zorlamayalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.